Adet düzensizliği, infertilite, tüylenme artışı gibi şikayetlere yol açan polikistik over sendromu, üreme çağındaki kadınlarda en sık görülen hormonal bozukluklardan biridir. Ben Güven Sağlık Grubu'ndan Doktor Şadıman Kıykaç Altınbaş. Bu videoda sizlere polikistik over sendromu ile ilgili bilgiler vereceğim. Polikistik over sendromu, yumurtalıklarda küçük ve çok sayıda yumurtanın oluşumu ile yumurtlama bozukluğuna sebep olarak doğurganlığı olumsuz yönde etkileyen pek çok farklı hastalığın oluşumuna zemin hazırlayan, üreme çağındaki kadınlarda sık görülen hormonal bozukluklardan biridir. Polikistik over sendromunun nedeni tam olarak bilinmemektedir. Ancak yapılan araştırmalarda birden fazla faktörün bu duruma yol açtığı yönünde bilgiler mevcuttur. Polikistik over sendromu olan kadınlarda yumurtalıktaki yumurtalar olgunlaşıp yumurtalıktan çatlayamadığı için yumurtlama gerçekleşmez. Bu durumda adetlerin düzensiz olmasına ya da hiç olmamasına sebep olur. Hastalıkla birlikte birçok kadında insülin rezistansı yani insülin direnci de gözlenmektedir. İnsülin hormonu pankreas tarafından sentezlenen, kanda glikoz seviyesini düzenleyen bir hormondur. Vücutta yüksek düzeyde bulunan insülin hormonu yumurtalıkları da etkileyerek hormonal dengesizliğe sebep olur. Bu durumda androjen üretimi de artar ve tam bir kısır döngüye dönüşür. Peki biz bu anlattığım mekanizmaları klinikte belirti olarak nasıl görüyoruz? Düzensiz yumurtlama ya da yumurtlama olmaması sonucu adet görememe, gecikmeli ya da düzensiz adet görme, infertilite yani kısırlık, tüylenmede artış, yüz, göğüs, sırt bölgesinde ciltte yağlanma ve sivilcelenme, çeşitli kilo problemleri, depresyon ve ruh hali değişiklikleri ve ileri dönemde kalp hastalıkları, bozulmuş glikoz toleransı ve diyabet şeklinde hastalar karşımıza gelebilmektedir. Polikistik over sendromunun değerlendirmesinde 3 önemli parametre mevcuttur. 1. Ultrasonografide yumurtalıkların çevresinde çok sayıda yumurta olmasıyla karakterize polikistik over görüntüsü. 2. Yumurtlamanın olamaması. 3. Kronik hiperandrojenizm dediğimiz androjen hormonunun fazla üretilmesi. Peki polikistik over sendromu tedavisinde neler yapıyoruz? Tedavinin şeklini aslında hastanın çocuk istemi belirlemektedir. Ancak çocuk istemi olsun ya da olmasın ilk basamak ideal kiloda kalmak ve düzenli spordur. Doğum kontrol hapları polikistik over sendromu gözlenen kadınlarda düzenli adet kanamalarının oluşması, akne, tüylenme şikayetlerinin iyileşmesi için de kullanılmaktadır. Polikistik over sendromu olan hastaların gebelik istemesi durumunda uygun şekilde danışmanlık verilip detaylı bilgilendirme yapılmaktadır. Hastanın tıbbi geçmişi, kilosu, kadın doğum muayenesinin tamamlanması takiben gereksinimler ve öncelikler doğrultusunda tedavi şekillendirilir ve gebelik istemi doğrultusunda gerekli basamaklara geçilir. Kilo verilmesinin yanında yumurtlamayı uyarıcı tedaviler polikistik over sendromu hastalarında önemlidir. Bu tedaviler ağızdan hap şeklinde ya da iğne tedavisi şeklinde olabilmektedir. Gebelik oluşmaması durumunda tüp bebek tedavileri de denenebilmektedir. Polikistik over sendromu tedavileri ve gebelik süreçleri sonrasında bu hastaların takip ve kontrollerinin düzenli aralıklarla yapılmasının ileride gelişebilecek diyabet ve kardiyak hastalıklar açısından önemli olduğu noktası da asla akıldan çıkarılmamalıdır. Değerli takipçilerimiz, bu kanaldan sağlığınıza dair paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Kanalımızı buradan takip edebilir, buradan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.